Dolandırıcılara dikkat edin. Memlekette dolandırıcı çok çünkü. Her şeyi fırsata çeviriyorlar. Ve bunu yaptılar biliyor musunuz? Ne yazık ki yaptılar. TOKİ'nin kampanyası üzerinden sahte siteler kurdular. Sahte sitelerle vatandaşı Tonga'ya getirdiler. Vatandaşın parasını aldılar ama vatandaş bir baktı ki aha parası da gitti. Ortada ne ev var, ne peşinat var, ne tapu var.
Ev hayali kuran vatandaşlara dolandırıcılardan yeni bir tuzak gerçekleştirildi.
Umut tacirleri hedefine bu kez ev hayali kuran vatandaşları aldı. 500 bin konut projesi vaadiyle TOKİ'nin ve E-Devlet'in sitesini kopyaladılar. Vatandaşları binlerce lira dolandırdılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, TOKİ'nin 81 ilde başlatacağı 500 bin sosyal konut projesinin müjdesini vermişti. Sahtekarlar hemen harekete geçti.
E-Devlet sistemi üzerinden TOKİ evi için başvuru yapmak isteyen vatandaşlar dolandırıcıların yapmış olduğu sahte sitelerden tüm kişisel bilgilerini ve tüm kişisel verilerini de girmek suretiyle dolandırıcılık eylemine maruz kaldılar.
Vatandaşlar sıcak yuva hayaliyle sahte kurulan siteye girdi. Binlerce lira ön ödeme yaptı. Ancak farkında olmadıkları bir şey vardı. E-Devlet'te TOKİ'nin sitesi de sahteydi. Paralar ödendi ancak ortada dekont yoktu. Şikayetler çoğalınca TOKİ'den açıklama geldi. Başvuru ücretinin 5.000 lira, tarihinin ise 10 Kasım'la 19 Aralık arasında olduğu hatırlatıldı.
Dolandırıcıların bu tarz tuzaklarına düşmemek için devlet bankalarından ve aynı zamanda E-Devlet sistemine girerek E-Devlet sistemine girişlerde mutlaka hangi tarayıcıdan girdiğinizi de kontrol ederek sisteme giriş yapıp TOKİ başvurularını bu şekilde yapabilirsiniz.
Peki elinde avucunda ne varsa sahtekarlara kaptıran vatandaşlar ne yapacak?
Giriş yaptığınız sitelerin neler olduğunun fotoğraflı bir şekilde belgeler halinde savcılığa sunulması gerekmektedir.
Dolandırıcılığın cezasıysa?
Dolandırıcılık suçu 3 aydan 10 yıla kadar hapis cezası ve aynı zamanda adli para cezasıyla cezalandırılmak üzere düzenlenmiştir.